yirmi iki Şubat'ta İnsan Tamiratı eğitimi yapacağız. Yine çok konularımız var. Bütünsel öz tasarımımızı yaratma, ruh ve beden bütünlüğünün bağlanması, çakralar ve çalıştırılması, timus, tiroid bezi, pankreas fonksiyonu, çakraların sarı ve anti-evren bağı, on dokuzlu ve on sekizli sistemlerin çakra farkı, farklı beden türlerindeki yaşam bulma aktivasyonu, düşüncede var olma ve varlıklaşma ve mevcudu değiştirme serüveni, bütünsel bilince çıkma yolculuğu, Merkaba enerjetik polihedron ve vektörleri, yalan, rıza, inkar, sanal ters iman mekanizmalarının incelenmesi, pozitif, negatif ve ara kutbiyetin incelenmesi, enerjetik ve bedensel şifalanma yöntemleri, Reiki, miyofasyal salınım, pelvik taban terapisi, sanal M F R ve manipülatif pediatrik tedaviler, akupunktur, hacamat ve gua sha, uzak kızıl ötesi terapi, detoks ve naturopatik uygulamalar, yoga ve meditasyon teknikleri, kristal şifası ve kristalin evrensel çalışması, akaşik kayıt okuma ve sezgisel medyumluk ve en son yağmur ormanı meditasyonu ve şifalanma. Hepinizi bu farklı eğitime davet ediyorum. Bilgi en büyük savunmadır. Birlik bilincinde buluşalım.